Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün Pharsa oynayacağım. Mid koridorundayım. Karşımda midde Lilia var. Şöyle şeklimizi de koyalım. O da üstümüze çekelim. Support yüksek ihtimal şeydir, Arlot'tur. Sıkıntılı, hasarı çok yüksek. Bir de AD oynayacak. Usta suikastçı. Pusacağım ben diyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Savaş büyüsü beklemedi.
Karşıda ADC Clint ama şeyi var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kalkanı var.
Hepsini ez ve geç.
Jungle'ımızın X-Borg olması şaka mı? Gel sana bir iki tane şaplak atayım. Kardeşimize küçük nacizane mid yardımı. Neden misilleme basıyorsun? Kim? Kim bastı?
Acımı hisset.
Ha, büyük ihtimalle daha önceki maçtan bir yazı. Adamsın. Dur. Nesle'yi dayak mı yedin? Arlott gitti yüksek ihtimal. Gelir. Bir tane vurdum.
Vermi, açalım kanatlarımızı.
Hadi gidelim. Sonuçlarımı alıyor mu bilmiyorum. Ama orada Arlott var.
Gerçekler yüksekten görülür.
Başımın belası. Bak, kalkanı var onun. Öf, iyi vurdum ha.
İntikam için yaşıyorum.
Çok iyi vurdum.
Geri çekil.
Jungle'ları şimdi bunların. Martis.
İntikam beni kör etti.
O beceri nereye gitti lan Allah katına?
Ölüm ensem.
Bu ne güzel oynuyor çocuk Arlott'u. Harbi güzel oynuyor. Tehlikeli bu çocuk. İlk başta normalde gök kıran koyacaktım ama.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Hadi şuraya vurayım diyeyim. Tamam. Base koyalım.
İntikam için yaşıyorum.
Arlott çok sıkıntı olacak ya. Arlott çok güçlü abi.
Kaplumbağayı katletti.
Çok çok güçlü. Clint de dövüyor ama Grock gitti. Grock oynar.
Gerçekler yüksekten görülür.
Oynayamadı. Abi burada pusuyor olmasınlar. Hah, iyi yukarıda. Bir de aşağıda. Yazık Kalet, sana kıyamam ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir şey diyeceğim. Daha o kalkanını basmamış ki.
Ölüm ensemde.
Daha kalkan atmamış ki ama o ya. Ultime şu kadar var.
Ulti hazır değil. İntikam beni kör etti.
Kanka ona ölür müsün? Grock çok güzel oynadı lan.
Açalım kanatlarımızı.
Allah eline koluna sağlık kardeşim.
Ha! <laughs> Acımı hisset.
Ay ay. Ne yapıyoruz? Lilia yukarı gidiyor. Çık.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Grock zarlama.
Takım arkadaşın katledildi.
Bana geliyor.
<laughs>
Lilia tek gelir misin buradan ya?
Acımı hisset.
Gelir misin hiç?
İntikam Geri çekil.
Başımın belası ya.
Katletti. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Lilia'nın ultisini aldım da. Neye yarar?
Ulti hazır değil.
Vur kanka buraya. Gönder.
Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü hazır. Düşmanı katlettin.
Çok güzelsin Kalet. Oyuna devam et. Ah be. Güzel küçük bir darbe.
İntikam için yaşıyorum.
Oğlum öldün lan.
Ölüm ensende.
O ne lan, canını fulledi. Tövbe tövbe. <laughs> Tövbeler olsun.
Gerçekler yüksekten görülür. Ulti hazır değil. Ulti hazır değil. Verdi, açalım kanatlarımızı.
Oğlum oraya değil. Neyse. <laughs> Otomatik bastım.
İntikam.
Base attı da ben seni değil ki arkadaşını kestim kardeşim. Yanlışlıkla. Bu arada. Ama sana vursam seni de keserdim yani. Aynen aynen. Aynen. Onu da bil yani Argus. Bizimkiler oraya nasıl bir damage attıysa hasar oraya döndü. Benim kaybettiğim bir şey var, onu bulamıyorum ya. Hah, buldum.
Ulti hazır değil. Adalet, buyurun bakalım.
Kes kanka bunu.
Takımın kaplumbağayı katletti. Gökyüzü benim dünyam. Katledildi. Harika oyun. Verdi, açalım kanatlarımızı. İntikam beni kör etti.
Argus seni yaşatmayacağım çocuk. Sen ne olduğunu anlamadan öleceksin. Beni duyuyor musun? Öleceksin.
Ensende.
İki kere mi aynen yazdı bu? Yok tamam. İki kere yazmış.
Ulti kullanıma hazır. Takım arkadaşın katledildi. Adalet mi? Buyurun bakalım. Acımı hisset.
Kuleniz yıkıldı.
Ultisini aldım.
Saldır!
Al gir kuleye.
Kuleniz saldırı altında. Bir kuleyi yıktın. İntikam yaşıyorum.
Buraya bir tur daha itek. Palet senle.
Kuleniz yıkıldı.
Midimi Xbox gitti çünkü.
Harika oyun. Ulti hazır değil. Adalet mi? Buyurun bakalım.
Arlott orada.
Düşman katledildi.
Artık şu bitsin.
Gerçekler yüksekten görülür.
Belki bir ihtimal.
İntikam beni kör etti.
Öleceksin. Öleceksin. Aha. Aha.
Düşman katledildi.
Argus ölmüş zaten.
Ver, açalım kanatlarımızı. Gökyüzü benim dünya. Çekil.
<laughs> O ne lan? Gıcır minyonların içinden geçti.
<laughs> İntikam için yaşıyorum.
Kanka. Şurayı tek de öyle gidelim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben hatta base atayım.
Acımı hisset.
Benim büyü direnci çıkan var mı? Clint'te bir büyü direnci ayakkabısı var.
Katletti. İntikam için yaşıyorum.
Şimdi. Yok kıran alalım ya. Biz o kökü kıralım hocam. Bir tur daha gelecek buradan.
Gerçekler yüksekten.
Buraya gittiğimizde minyon kuleyi açar. <clears throat> Tam tahmin ettiğim gibi.
İntikam beni kör etti.
Aynen.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Ver, açalım kanatlarımızı.
Kudurtalım bunu aynen. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Aynen. Biz kötüyüz aynen. Bu kule pasif açılması lazım.
Kullanıma hazır. Adalet mi? Buyurun bakalım.
Aynen. Tam şekil A'daki gibi. Aslında o kuleye vururdum da.
Takımın bir kule yıktı. Acımı hisset. Geri çekil.
Ha.
Ledildi. Aa. Takımın bir kule katledildi.
<laughs> Sen kuduruyorsun? Yo.
Ölüm ensende.
Yo. İlk ayneni o yazmadı, ben de iki kere.
Gökkıran bitti. Şimdi bunun arkasına bir tane ani ani burst.
Gerçekler yüksekten görülür. Acımı hisset. Verhi, açalım kanatlarımızı.
Yürü yürü bas. Ona var ya öyle bir vuracağım ki.
İçin yaşıyorum. Adalet mi? Buyurun bakalım.
Geri bas. Aa, sıkıştırıldı bu. Tamam. Gökkıran birikmesi lazım.
Ölüm ensende.
Wesley öldü. Mü?
Takımın lordu kuleniz saldırı altında. Saldır! İntikam beni kör etti.
Hemen hemen sağ tarafının temiz olduğunu biliyorum ya. O yüzden sağ tarafa daha yakın kaldım. Adalet bitiyor. Burası dolu olabilir bu arada ya.
Açalım kanatlarımızı.
Nes ultiyle kontrol ediyor mudur acaba?
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Size güveniyorum gençler. Adam ölmüyor, ne yapayım?
İntikam beni kör etti.
Bizim Xborg'a 3 kişi çökmüşler lan.
Ölüm ensende. Gökyüzü benim dünya. 2'de 2.
Bak şimdi. Aynen. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Kudurabilirsin. Kaçtın bak şu an aynen.
Kule yıktı.
The King of Chew, man. You know that.
Gerçekler yüksekten görülür.
İyi ya, neyse devam etmeyelim. Ultisini aldım mı arada? Çok az canı var. De.
O öldü lan adam.
Takım arkadaşın katledildi.
İntikam için yaşıyorum.
Bak şimdi. Ulti. Basınca.
Acımı hisset. Ölüm ensemde.
Tık. Buna tık.
Katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. İntikam öğretti.
Ne yaptı? Flash attı o. Kuduruyor şu an. Kuduruyor, kuduruyor. Aa, telefonu kemerim Argos.
Gerçekler yüksekten.
Hadi bakayım. <laughs> Ama ne yapayım? Ama gördünüz ilk başta iki kere aynen aynen yazdı. Ben de ne yapayım? Ben de aynen aynen yaptım yani. Bak aynen kardeşim. Ulti basınca ölmüyorsun. Böyle dipnot bilgi <laughs> lazım olur. Ay ay. Şöyle hasar tablosu da bu şekilde. %34 hasar. Video buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.